Ya sen resmi görüşmeye giderken hangi bürokrat ya da bir kamu görevlisi eşini de götürmüş resmi görüşmeye? Böyle mümkün değil. İmamoğlu konuşuyor, geçiyor. Gazeteciler sorgulamıyor. Ne diyorsa onu tekrarlıyor.
Gazeteci sorgulasa zaten bir saatlik yemek molamı konuşuyorlar dedikten sonra üstüne kalkıp 25 gün önceden planlanmıştı açıklamasını derler ki ya başkan bu nasıl oluyor? Yani hem bir saatlik yemek molası hem planlanmış bir randevu.
Ekrem İmamoğlu'nu sorgulayan
İzleyicilerimiz merak ediyor. Harun Durmuş da sormuş hesap ne kadar diye. 46 bin lira.
46.800. 46.800 lira.
46.800 lira.
Şimdi
Belediye mi ödüyor bu parayı Cengiz?
şu an muammada, şu an ortada.
İmamoğlu cebinden mi ödüyor?
Benim bir en son yazdım. Dedim ki hesabı hala ödememişsin, öde. Ekrem İmamoğlu bu zamana kadar şampanya, rakı, şarap, içkili alemlerin hepsini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ödetti. Yani yarım sayfa Yasin okuyup şov yapan bu adam belediye başkanı olduktan sonra milyonlarca lirayı içkili aleme akıttı. Şimdi millet diyor ki ne var ya, içiyorsa içiyor. Ya senin benim paramla içiyor işte. Hani aç diyor, ekmeği yok, sütü yok diyor, onun parasıyla içiyor. O yüzden Ekrem İmamoğlu'nun bu iki yüzlülüğünü, riyakarlığını millete sunmak lazım. Ben özellikle rica ediyorum o Cengiz Alçay'ın adına Ulus Haber Genel Yayın Yönetmeni yazarsanız, çünkü bu sefer Cengiz Alçay'ı silin, onu yazın.
Oraya herhalde
Çünkü şundan dolayı
sığmadığı için başlangıçta vermişler. Şimdi orada formata uymadığı için herhalde sığmıyor.
Haklı bir gerekçesi var ama.
Cengiz'in hassasiyetinde haklı. Ulus Haber Genel Yayın Yönetmeni, onu ben söylerim. Orada yayınlandı çünkü bu haber.
bizim medyanın, yok bir o, ikincisi şu, bizim medyanın kafası bir acayip böyle bir at gözlüğünde. Şimdi gazeteci, yerel gazeteci diye özellikle olayı da basitleştirmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki bunu birisi yerel gazeteciye,
Yerel gazeteci gazeteci değil miymiş? Bırak yani de yani.
ya yerel gazeteci diye bir şey yok. Yerel gazete olur, yerel gazeteci olmaz.
Gazeteci gazetecidir.
Gazeteci gazetecidir.
Evet.
Gazetecinin yerel merel olmaz. Yani ben Hakkari'de bir olay görsem ne diyeceğim? Ben buranın gazetecisi değilim, İstanbul'a aitim deyip görmezlikten mi geleceğim ben? Gazeteci gazetecidir ama yayın organı yerel olursa yerel yayın organı söylesin. Yerel mahkeme var ama yerel hakim yok. Hakim hakimdir yani. Ona bir